Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Sizden gelen talep üzerine özel hayatında hiç kimse yoksa ve aşkı da hayatında istiyorsan, kalbin boşsa, hangi burçların kalbi boş ise bu videoyu görenler, ona göre kartlarımla size rehber olacağım ve hangi burcun karşısına hangi burçtan kişiler ya da belki meslekten kişiler çıkabilir Temmuz ayında. Bakalım. Bu video özel hayatında kimse olmayan, kalbi boş olan kişiler için olacak. Ve tüm burçlara yönelik bu açılımı yapıyorum. Hangi burca, hangi burç? Bakalım. Kalbinize kim yerleşmek istiyor? Önce bakalım. Temmuz ayında özellikle kalbi boş olanlara şöyle bir bakalım. Evet. Ateş grupları Koç, Aslan, Yay. Evet şimdi. Koç, Aslan, Yay burçlarından biriyseniz ve bu videoyu izliyorsanız, kalbiniz de boşsa, özel hayatınızda kimse yoksa, yeni bir sayfa Temmuz ayında hayatınızda açılacak. Özel hayatınızda yepyeni bir başlangıçlar dönemi geliyor özellikle. Uzun zamandır arayışlar içerisinde olanlar, kalbine uygun kişiyi bulmaya çalışanlarınız var aranızda. Fakat denemeler sonucunda uyum sağlanamamış. Temmuz ayında yine bu enerjiyle birlikte e, kafanızı karıştıracak Kova burcu, Akrep burcu e, ve İkizler burcu karşınıza çıkacak. Ve bu karşınıza çıkan bu burçtaki kişiler özellikle aklınızın karışmasına sebep olacak. Onlarla karşılaştığınızda kalbiniz çarpacak ve ileriye yönelik planlar yapmaya başlayacaksınız. İkizler Burcu ile karşılaştığınızda Aslında bu biraz da gizli bir görüşme olabilir. Kimseye belli etmemeye de çalışabilirsiniz. Çünkü İkizler Burcu olan kişi biraz popüler, çok sosyal. Sizinle birlikte hayatınıza dahil olduğunda başkalarından da bu arkadaşlığı saklamak zorunda kalacaksınız. Kova burcu etkileri taşıyan kişi hayatınıza girebilir. Kova burcu size biraz daha aslında iyicil enerji veriyor. Çünkü burada özellikle geleceğe dair planlarınızla ilgili sizi umutlandırıyor. Ve Kova burcu sizi teşvik ediyor kendi hayatınızda daha iyi çalışmanıza ve kendinizi daha iyi bir insan haline getirmeniz için size aslında teşvik veriyor. Temmuz ayında peki bu özellikle burçlarla karşılaştığınızda başka neler yaşayacaksınız? Bu video özellikle ateş burçlarına yönelik, Koç, Aslan, Yaylara yönelik. Onu tekrar söyleyeyim. Güneşiniz, yükseleniniz ve ay burcunuza göre videoyu dinleyebilirsiniz. Şimdi Kova burcu ile alakalı tanışma süreci içerisinde yeni başlangıçların özellikle Temmuz'un e, ilk haftalarında gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Karşınıza çıkan kişi beklenmedik bir anda karşınıza çıkacak ve aslında aklınız bu yüzden de karışacak sizin. Hayal kurmaya da başlayacaksınız. E, çalışma düzeninde bilişim sektörü üzerinden çalışıyor olabilir, teknoloji işleri yapıyor olabilir. Yine telefon üzerinden, e, sosyal medya üzerinden kendi işini pazarlıyor ve bu işi yapıyor olabilir. Yazılımcı olabilir, bilgisayar operatörü olabilir. Ee, e, özellikle kripto dünyasıyla da ilgilenebilir. Çünkü diyor ki Kova burcu ile karşılaştığında Kova burcunun maddi durumunun iyi olduğunu kendisi de görecek zaten. Ve paraya çok önem veriyor. Finans sektörüyle de bankacılık sektörüyle de ilgili çalışabilir. Bu kişi hayatınıza para işlerinizi gördüğünüz yerden gelecek açıkçası. Ee, bankaya gittiğinizde tanışabilirsiniz ya da bir vergi dairesine gittiğinizde tanışabilirsiniz. Ödeme noktalarının bulunduğu yerlerde tanışma ihtimaliniz de yüksek. Ee, ve burası size daha iyicil enerji veriyor aslında. Bir de e, hayır kurumlarının e, özellikle bağış. İkizler Burcu karşınıza nerede çıkacak derseniz bununla ilgili de bakalım hangi ortamda tanışacaksınız. Ee, İkizler Burcu'yla özellikle okul ortamı aracılığıyla Okula kayıt ya da yeni bir okula yerleşme durumları içerisindeyseniz okul vasıtasıyla, öğretmenler vasıtasıyla aslında tanışacağınızı görüyorum burada. E, ayrıca bu İkizler Burcu olan kişinin e, su grubu etkileri de taşıyabilir, akrep özellikleri de yükseleninde görünüyor olabilir. Ve siz aslında bu kişiyle karşılaşınca e, kendinize karşı koyamayacaksınız, anlaşmaya varacaksınız ve çok yakın bir zaman içerisinde bu tanışma gerçekleşecek. E, kendisi yardımsever bir insan, öğretmen olabilir ya da ailesinde öğretmen olabilir bu kişinin. E, ayrıca e, uluslararası bağlantısı da olabilir. Yurt dışında akrabaları olabilir, kendi yurt dışına gidecek olabilir ya da yurt dışından bekliyor olabilir. E, ithalat ihracata bağlı olan bir firmada kendisi çalışıyor olabilir. E, yardımsever olduğunu, güzel para kazandığını ve bu tarz işlerde de çalıştığını size rahatlıkla söyleyebilirim. Karşınıza çıkacak olan e, İkizler Burcu'ndan, İkizler Burcu etkisi taşıyan kişinin meslekleriyle ilgili de size bilgi aktarmış olayım. Özellikle Koç Aslan Yaylar Temmuz ayında bu etkileri taşıyan kişilerle e, aslında tanışma ve anlaşma süreci içerisine girecekler. Özellikle hava grubu olan ikizlerle daha iyi anlaşacağınızı, bir taraftan hemen de yani kafaca anlaşacağınızı ve e, birbirinize de söz verme durumuna geleceğinizi burada rahatlıkla da söyleyebilirim. Videolarımı beğenmeyi, beni takip etmeyi ve o güzel yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgilerimle şifalar olsun.